Hikmet amca.
Buyur canım benim.
Denizli nasıldı? İyi miydi?
Ya Denizli'yi boş ver de sen iyisin kardeşim.
<laughs>
Ben seni seviyorum. Tabii ki Denizli'yi de seviyorum memleketim olarak ama az evvel konuştuğum Almanya'daki o arkadaşı çok seviyorum. Onu da söyle lütfen, tamam Vallahi.
Oldu. Recai, Recai, Recai abi diyorsun, evet. Almanya'da çok çok kişi var seni seven.
Ey götürün.
Ahmet Gökçe var, Talip Al var. Hepsi senin hayranın.
Ya onlara ben hepsine teşekkür ediyorum. Çünkü onlar olmasa zaten ben olamazdım.
Evet, evet.
Onların sayesinde Hikmet Taşdemir oldum.
Evet.
Ben onlara hava yapamam.
Evet.
Onlar bana hava yapsın, ben çekerim.
<laughs> Evet.
Onlar merak. Anladın mı? Götür bu videoyu onlara izlet ona göre.
Oldu Hikmet amca.
Hadi.
Çok sağ ol.
Hadi.
Öpüyorum.
Tamam canım kardeşim, oldu.
Görüşmek üzere. Oldu hadi.
Hayırlı günler.
Geçtiğimiz yerlerde sadece kan, barut ve korku bıraktık. Gaddardık, zalimdik ve yalnızdık.
Hepsine selam ve sevgi. İyi günler.
Hikmet abi.
İyi yolculuklar.
Ayrıla, ayrılamıyor bak senden.
Ha, abi sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Kavgayla başlar bu işler.
Tamam. <laughs> Hadi Hikmet abi.